17. Mektûb. Bu mektup yine yüksek mürşidine yazılmıştır. Yükselmedeki ve inişteki hallerden birkaçı bildirilmektedir. Yüksek kapınız hizmetçilerinin en aşağısı olan Ahmet Sunar. Buradaki sevdiklerimizden biri çok zamandan beri olduğu yerde kalmıştı. Bu mektubun yazıldığı gün bu makamdan çıkarılarak aşağı indirildiği anlaşıldı. Fakat tam indirilmemiştir. Bu makamın altında kalmış olan derecelere de götürüldü. Bu üstteki makamdan inmeye başlamıştır. Bundan sonra her ne hal olursa açığa vurulacak ve yüksek huzurunuza yazılacaktır. Bu hale kavuşan da hali açıldıktan sonra kendisi bir şey yazarsa doğru olur. Bu inişi kuvvetli olduğu için ve bu aşağı köleniz cüllap, gül suyu şerbeti içerek halsizleştiğim için bu inişin sonunu inceleyemedim. İnşallahü Teala onu da bildirirler.